Cenab-ı Hak bizim bu dünyada nasıl hareket edeceğimizi biliyor. Emirlerine uyup uymayacağımızı da biliyor. Öyleyse imtihana ne lüzum görüyor da bizi dünyaya gönderiyor. Ben burada sesiz suali şunu da şey yapayım. Bu soruyu soran arkadaş mümindir camiye gelen. Onun için soruları sorarken çok edeb-i nezihane dairesi içinde sormak lazım. Bir dinsizden böyle bir soru gelse tabi biz onu o andaki anlayışı içinde normal görüyoruz. Mesela birisi ayağını ayağının üzerine atmış benim karşımda şu tanrı denen şey nedir demiştir ve ben bunu canım sıkılmış olmasına rağmen nezaketle dinlemişim. Sonra söyleyeceğim sözlere bir kaide hazırlayabilmek için. Ama böyle bir soru bana müminden gelse onu Allah da affetmez ben de affetmem. Allah ne bizim anamız ne babamız ne de arkadaşımızdır çok edepli olmalı Allah'a karşı. Çok edepli olmalı. Hususiyle böyle kayda girecek şeyler. Ve ma tekunu fi şe'nin ve ma tatlu minhum ve la ta'malun min amelin illa kunna aleykum şuhuda. Her şeyimizden nikahban Allah ağzını açsan, bir söz söylesen, bir kelime bir yere yazsan bunlar tespit ediliyor. Levh-i mahfuzda tespit ediliyor bunlar. Ve bunlarla huzuru kibriyaya gideceksin. Çok dikkat etmelisin. Bazen burada bir misal olsun diye az ediyorum. Efendimizin ismini yazıyorum. Not tutuyorum, not. Hz. Muhammed diyebilirim. Öyle diyorum sallallahu aleyhi ve sellem. Bazen unutuyorum süratli yazdığından bir sallallahu ve koyamıyorum oraya. Hemen birden bir ürperse hasıl oluyor. Diyorum ruhaniyeti ebevi bana diyor ki küstahlık yapma benim ismin arkasında sallallahu aleyhi ve sellem adın nerede anılırsa senat tazimiyle mukabele edeceksin. Bir de öyle yazılacak. Hüzuri Kibriya'ya gittim ben. Efendimizin mübarek adını yazmışım, onu da getirecekler. Babamın oğlu gibi Hz. Muhammed diyorum. Utanır yerin dibine girerim ben orada. Fakir kainat karşısında. Her meselenin açık saçık ortaya döküleceği, bütün sırların meydana döküleceği günde bizi utandıracak şeyler için bugünden çok dikkatli olmak lazım. Ben bunu bu soruyu soran kardeşime de itiram ediyorum, başkalarına da itiram ediyorum. Allahu a'az, ecel, ekrem, celle celaluhu. Mevla çok merhametli olduğundan, biz onu anarken esasen gereken tazimat yapmıyoruz, affeder diye düşünüyoruz. Yoksa ne zannediyorsunuz Allah'ı? Ne zannediyorsunuz Allah'ı? Senin her an sesini soluğuna hazırlayan, her an seni ayakta tutan, hayrı kayyum olan Allah'ı ne zannediyorsun? Ama biz o kadar terbiye ettik ki şurada ben size konuşurken çok defa siz benim nazarımı ve kalbimi dolduruyorsunuz da ben ondan gafil oluyorum. Kim bilir bunlarla da nasıl ona hesap vereceğim bilemiyorum. Allah'a karşı edepli olalım. Bu kardeşimize haşa edepsiz demedim. Fakat ifadeleri çok nezaketle almak lazım. Allah bizim için her şeydir. Nasıl hareket edeceğimizi evet biliyor Allah. Bununla beraber imtihan ediyor. Allah bizi imtihan etmek için dünyaya göndermiş. Burada imtihan edecek Allah bizi. Biz burada bize yüklediği vazifeleri yaşayarak tekemmül edeceğiz. İstidat ve kabiliyetlerimiz inkişaf edecek. Tıpkı bizi yaratırken madenler gibi yaratmış. Bakır madeni, kömür madeni, demir madeni, altın madeni, gümüş madeni. Öyle yaratmış. Bunları böyle yaratırken tezahüratı, üluhiyeti maksadını hikmetinde bir yer vererek ilmen düşünmüş. Şu tabirlerde ona karşı nezaketsizlik. Tezahürü rububiyet için yapmış Allah Celle Celaluhu bunları. Yani kainatta nasıl tasarruf yapıyor? Mesela nasıl mimari işleri var? Nasıl sanatçılığı var? Nasıl tezzinat işleri var? Nasıl ince el işleri var? Bütün bunları nazargâh-ı emama arz etmek için bu meşhergahı açmış Allah Celle Celaluhu bunları ishar buyuruyor. Daha açık ifadesiyle kömürde isimler nasıl tecelli ediyor? Demir madeninde nasıl tecelli ediyor? Bakır madeninde nasıl tecelli ediyor, altında nasıl tecelli ediyor, gümüşte nasıl tecelli ediyor. Sonra insanın müdahalesiyle son altında nasıl tecelli ediyor, son gümüşte nasıl tecelli ediyor, mamur demirde nasıl tecelli ediyor ve bir adım atlamakla kömürün elmas olması şekli, elmas nasıl tecelli ediyor? Tecelli rububiyeti bizim nazarımızı arz etmek için Allah Celle Celaluhu çeşitli derecelerde ve kademelerde isimleriyle tecelli etmiş, tecelli ediyor. Bize tam bir fikir vermek için, Mevlamızı tam tanıyalım diye, her şeyi yapan o, her şeyi yapıyor ve her şeyde kendi rububiyetini bize gösteriyor. Ve bu arada ne oluyor? İnsanlar tasaffi ediyor. Cennete ehil hale geliyor. Yani maden demir oluyor, maden altın oluyor, maden gümüş oluyor hadis Şerif de öyle buyuruyor Efendimiz. İnsanlar tıpkı maden gibidir. Cahiliyete hayırlı olan İslamiyete de hayırlıdır. Yani cahiliyete izzetli, onurlu, gururlu, kibirli, Ömer. İslamiyette rakarlı, ciddiyetli, gönül sahibi, azametli ve aziz Ömer. <laughs> Sadece adlar değişiyor. Birinde insanlara karşı mutasallık, onlar üzerinde bir saytara kur kurma sevdasında. Derikinde yüzü insanların ayağının altında fakat kefere ve fecereye karşı azim mi azim, cesim mi cesim, aziz mi aziz. Cahiliye nasıl nasılsa İslamiyet'te de öyle. Onun için atak, canlı kanlı insanlar görürüz. Ne kadar artı ederiz? Müslüman olsun da İslamiyet'in altına girsin. Neden? Çünkü cehli aziz, imanı da aziz olacak onun. Efendimiz vuruyor, insanlar maden gibidir. İslam bu madeni ele alır, yoğurur, olgunlaştırır bunu son altın haline getirir. Sahabi son altın haline gelmiştir. Sonra değeri ayarı düşmüştür bunların. 22 ayar, 21 ayar, 20 ayar, 18 ayar, 17 ayar, 15 ayar, 14 ayar. 20. asırda bir ayar insanlar da var müminler arasında bir ayar. O kadar cürufu, zürufu fazlalaşmış. Biz demek ki dünyada imtihana tabi tutuluyoruz, tasafi edelim. Bu arada Allah Celle Celaluhu ne yolla tasaffi edeceğimizi biliyor, imtihana tutuyor, Bizim biz o bilmediği bir şeyi bizden öğrenmek için değil de bu arada biz de bizi bizimle dikkat buyurun imtihan ediyor. Biz bizimle imtihan oluyoruz. Biz cehdettik mi, zayi ettik mi, tasaffi etme yolunda bulunduk mu, Demir madeni iken demir olma sevdasına tutulduk mu? Altın madeni iken altın olma sevdasına tutulup yoluna girdik mi? Böyle bir gayretimiz varsa bunlar yazılıyor. Böyle bir hareketimiz varsa, cehdimiz varsa bunlar yazılıyor. Ve biz bunlarla kendi kendimizi imtihan ediyoruz. Hüzuri Kibriya'ya kendi durumumuzla çıkacağız. يَوْمَ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ أَلْسِنَتُهُمْ وَاَيْدِيهِمْ bima بِمَا كَالْنَعْمَلُونَ o gün elleri, ayakları, ilave edeyim gözleri, kulakları, dilleri, dudakları lehlerinde veya aleyhlerinde şehadet edecek. İş yaptı mı, yapmadı mı, etti mi, etmedi mi senin lehinde veya aleyhinde şehadet edecek. Allah bunu biliyor, sen seninle imtihan ediyorsun. Allah seni öğrenmek için imtihan etmiyor, seni sana göstermek için imtihan ediyor.